Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex Algo İndikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi tabii ki Solana ile ilgili dün yapmış olduğumuz paylaşım çok beğenildi. Büyük gama formasyonu, yani büyük düşüşü yukarı yönlü kırdığını görüyorum arkadaşlar ve tabii ki düşen trendin sonunda da oluşan bir toba formasyonu var. Bu yukarı yönlü hareketlerin gidebileceğini gösteren bir işarettir bize arkadaşlar. Bakalım ilerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde neler olacak. Tabii ki bu 4 saatlik time frame'de, pardon 4 saatlik time frame'de olduğunu söylemek istiyorum. Bu da 1 saatlik, yakından takip ediyoruz arkadaşlar aynı zamanda. 150 dolar gibi hedefimiz var şu an TP seviyesi arkadaşlar. TP1 150 dolar olarak bekliyoruz. Bakalım ilerleyen saatlerde neler olacak arkadaşlar. Şu an için gidişat gayet iyi. Bir sıkıntı yok. Yani her şey olurunu bıraktık. Yani her şey olduğu gibi devam ediyor. Tabii ki şimdi şöyle bir şey, Toba formasyonu, evet trend dönüş formasyonu. Aynı zamanda arkadaşlar Solana çok ciddi bir düşüşün, yani Ocak ayından beri gerçekleştirdiği ciddi düşüşün artık dönüş sinyallerini verdiğini görüyorum. Tabii ki bu denli majör coinler arkadaşlar, stabil coinler eğer dönüş sinyalleri veriyorsa bizim için olumlu bir haberdir arkadaşlar. Yani ileriki günlerde tabii ki birçok majör coin Solana'nın yaptığı gibi dönüş sinyalleri vererek yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir arkadaşlar. Şimdi Bitcoin cephesine baktığımız zaman Bitcoin cephesinde evet arkadaşlar mevcut destek bölgesine tutundu. Destek bölgesinden tepkisini aldı. Yani burada emir blokları girildi ve tepkiler alındı. Yukarı yönlü hareketler devam etti arkadaşlar. Tabii ki bunu alt time frame'lerde baktığımız zaman ikili dip formasyonları, bayrak formasyonları görebiliyoruz. Ama haftalıkta ve günlükte baktığımız zaman destek bölgesinden tepkisini aldığını görebiliyoruz. Ve açıkçası önümüzde İran'la Amerika'nın yapacağı çok ciddi bir görüşme var arkadaşlar. O görüşmeden eğer olumlu sonuçlar çıkarsa, olumlu kararlar çıkarsa fiyatın yukarı yönlü hareket edebileceğini düşünüyorum. Eğer kötü kararlar çıkarsa arkadaşlar, anlaşmamazlıklar olursa fiyatın buradan aşağı yönlü düşmesi de muhtemeldir arkadaşlar. Yani hala birçok sosyal medyada, birçok X hesaplarında, birçok Instagram hesaplarında İnsanlar şey diyor, 20 bin dolarlara kadar, 25 bin dolarlara kadar Bitcoin düşebilir diyor. Ya tabii ki düşebilir. Ben düşmez demiyorum ama güncel olarak şu an için düşme sinyali vermiyor arkadaşlar. Onu söylemeye çalışıyorum. Beni bu konuda yanlış anlamayın. Yani ben tabii kesin konuşmuyorum ama şu an için bana şu grafiğe baktığım zaman bir düşme sinyali görmüyorum arkadaşlar. Benim için düşme sinyali gerçekleşmesi için adım adım olması gereken şeyler var. Öncelikle buradaki destek bölgesinin kırılması gerekiyor arkadaşlar. Bu kırılırsa ilk onayını almış oluruz düşüş sinyalinin. Daha sonra arkadaşlar kademeli olarak yapı kırılımları, formasyonlar vesaireler derken aşağı yönlü gidişatın evet onayını alabiliriz. Şu an için baktığım zaman ama düşüş sinyalini açıkçası göremiyorum arkadaşlar. Şimdi tabii ki Solana'da dediğim gibi çok ciddi bir kama formasyonu vardı. Kırılım geldi. Güzel bir tobo formasyonunda. Ama aslında şöyle baktığınız zaman arkadaşlar, hatta şunu şöyle Türkçe yapayım. Aslında baktığınız zaman arkadaşlar birçok coin'de aynı senaryolarla karşılaşabiliriz. Günlük zaman dilimine baktığın zaman birçok coin'de aslında ufak ufak mesela dönüş sinyalleri alıyoruz arkadaşlar. Şimdi birçok coin aslında 2022 yılının fiyatlarının altına kadar düştü. Mesela şu an Kyber Network'te de çok ciddi güzel bir dönüş sinyali almıştık. Hemen bir saatlik time frame'e geleyim. Bir saatlik time frame'de de evet bir tobo formasyonu gördüm. Kyber Network'te arkadaşlar yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Near'da, Near protokolde de öyle arkadaşlar. Birçok coin'de dönüş sinyalleri alıyoruz. Evet. Şimdi Avax'ta da evet burada bir çalışmamız vardı. Trend kırıldı. Şimdi bugün size güzel bir indikatörden bahsedeceğim aslında. İşinize yarayabileceğini düşündüğüm güzel bir indikatör arkadaşlar. Para akışı endeksini kullanan bir indikatör. En azından paranın yönünü de takip edebileceksiniz. Şimdi bir likidasyon haritasına bakalım arkadaşlar. Likidasyon haritasında 3 günlük veriye baktığımız zaman uzun vadede, yani önümüzdeki süreçte evet yukarı yönlü gitmesinin muhtemel olduğunu görüyorum. Çünkü neden? Çünkü sarı bölge yukarıda daha fazla. Mesela 86.400 seviyesinde 87 milyon dolarlık likidasyon bölgesi var ve bakın 87 milyon kademeli olarak devam ettiğimiz zaman 46, 53, 62, 60, 48, 36, 16 kademeli olarak devam ettiğimiz zaman 42 çok fazla likidasyon bölgesi var. Yani fiyatın yukarı yönlü gitmeye istekli olabileceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz bu likidasyon haritasını her zaman kullanıyoruz ve sarı bölge hep grafik gördüğünüz gibi hareket ediyor. Sarı bölgede yukarıda çok fazla olduğu için fiyatın yukarı yönlü gidebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Aynen Bitcoin'de de tabii ki alt bölgelerde de mesela burada 83.400 seviyesinde 63 milyon, 33, 56, 50, 17, 26, 25, 11, 10, 28 diye gidiyor. Gelebileceği maksimum seviye 82.336. Hemen Bitcoin'e bakalım. 82.336 tam olarak nerede? Hemen bakalım. 82.000 Aynen tam olarak destek bölgesinin altı arkadaşlar. Bir saatlik time frame'e gelelim. Evet, destek bölgesinin altı, yani gelir buradan buraya alır, sonra yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir arkadaşlar. O yüzden takip etmekte kesinlikle fayda var. Zaten ben burada bir trend çizgisi çekmiştim. Trend çizgisi şu an kırıldı. Şöyle bir güncelleyelim trend çizgisini. Hatta şöyle dursun buradaki trend çizgimiz. Yeni bir trend çizgisi çekelim. Evet. Şimdi arkadaşlar tabii ki burada hemen şurada sabit aralıklı hacim profiline bir bakalım. Sabit aralıklı hacim profili bize ne diyecek? Evet, gördüğünüz gibi satış baskısının olduğu bölgeyi gösteriyor arkadaşlar. Yani hemen şöyle point of control bölgesi 84.800 bölgesinde ciddi bir satış baskısının olduğunu görüyorum arkadaşlar. Alt bölgelerde de evet satış baskısının olduğunu görüyorum. Ama şu bölgede 82.700 seviyesinde çok fazla satış baskısının olmadığını görüyorum. Hatta şunu söyleyeyim, 82.300 seviyesinde çok fazla alım bölgesi olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani 82.300 seviyesine geldiği zaman fiyat buradan alımlar gerçekleştirilebilir arkadaşlar. Hacim profilinde bunu görüyorum histogramda. Dolayısıyla eğer buraya geldiyse arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerin gelme ihtimali yüksek. Çünkü aşağı yönlü baktığım zaman çok fazla satış profili görmüyorum. Daha çok alım profili görüyorum. Ve burayı yukarı yönlü kırarsa buradaki alıcıların çalışacağını, buradaki satıcıların stop olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. O yüzden takip etmekte kesinlikle fayda var. Hatta ben şuraya şöyle bir işaret koyayım arkadaşlar. Evet. Şu şekilde bir işaret koymak istiyorum. Takip edeyim ya, ben de yakından. Ortalık biraz karıştı ama bu işler böyle arkadaşlar. Yani buradaki yükselen trend kırılırsa aşağı yönlü buradan tekrar dönebiliriz. Olmadı ben de şuraya bir açıkçası long emri girebilirim. Evet arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmadan sizinle birlikte açıkçası bahsetmek istediğim indikatörü geçelim. Hemen Instagram bölümüne de bakalım. Instagram'da sizlerle paylaşımlarımız devam ediyor. Lütfen Instagram hesabımı ve Telegram hesaplarımı takip edin arkadaşlar. Evet. Unuttum. Çok pardon. Evet. Oo, süper. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel fincan kulp formasyonu kendini gösterdi ikonda. Çok güzel fincan kulp formasyonu kendini gösterdi ve kırılım geldi arkadaşlar. Ben bunu dün akşam paylaşmıştım. Şöyle bir yakından bakalım. Evet, daha kırılım gelmemişti. 0.0920 olarak kendini gösteriyordu. Ve güzel bir fincan kulp formasyonu şu anda direnç bölgesiyle karşı karşıya. Burayı kırarsa resimdeki hedef bölgesine doğru gidebilir dedim arkadaşlar. Evet, burayı çok güzel bir şekilde kırdı ve yukarı doğru gitmeye çok istekli olduğunu görüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu kademeli olarak devam edebilir veya tek bir mumla devam edebilir. O yüzden lütfen dikkatli olun. Hemen heyecanlanmayın, hemen karaları bağlamayın. Çünkü her şey öyle planlandığı gibi olmayabiliyor. Yani gelir düşer, gelir düşer, gelir bu şekilde bu şekilde bu hedefe devam edebilir. Veya arkadaşlar buradan gelir bir retest yapar, bir retest daha, ondan sonra yukarı yönlü hareketler devam edebilir.
Bununla ilgili zaten çok örneğimiz var. Hatta bir tanesini size göstereyim. Dediğim gibi fincan kulp formasyonu çok güzel çalıştı arkadaşlar ve birçok coin'de şunu söyleyebilirim ki dönüş sinyalleri alıyorum ve dönüş sinyalleri içerisinde en çok gördüğüm formasyon ikili dip formasyonu, toba formasyonu ve fincan kulp formasyonu arkadaşlar. Hemen şöyle. Mesela evet, DAX'ta da burada görüyorsunuz trend kırılmıştı ve sizinle bunu paylaşmıştım. Bir oba formasyonu olduğunu gördüm arkadaşlar ve kırılım aşağı yönlü devam ederse düşebilir dedim ve düştü arkadaşlar. Devam ediyor. Mesela Algo'da da öyle yükselen bir flama formasyonu, üçgen formasyonu söylemiştim arkadaşlar. Yukarı yönlü evet retest yaptı, yukarı yönlü hareketler geldi. Mesela bahsettiğimizde 0.1852'di. Fiyat 0.20'ye kadar çıktı ama tekrar düştü maalesef. Şu an Stacks Coin'de de gördüğünüz gibi tobo formasyonu söz konusu arkadaşlar. Hemen şu trend çizgimizi tekrar çekelim buraya. Evet, trend çizgimizi tekrar çektik. Tobo formasyonu boyun çizgisinin kırılımıyla birlikte aşağı yönlü hareketine devam edebileceğini söylemiştik. Çünkü tobo formasyonu bir trend dönüş formasyonudur arkadaşlar. Dolayısıyla minör trendimiz aşağı yönlü kırıldı ve aşağı yönlü hareketlerine devam edebilir. Bakın burada da bir STX'te obo formasyonu vardı. Hook'ta da bir tobo formasyonu yakalamıştık ama görüyorsunuz kırılım geldi. Az önce size bahsettiğim gibi bakın oyalanıyor burada ama sonra günün sonunda baktığım zaman arkadaşlar fiyat buradan gelir, böyle fiyat yukarı yönlü gider. Burada da açıkçası bizi böyle kahreder. Onu da söyleyeyim. Şöyle bakalım. Bakın burada da bir çalışmamız vardı aslında. Aynen bakın tam nokta atışı olarak hemen şöyle sizinle paylaşmak istiyorum. Evet. Tam bu bölgeden arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında point of control bölgesi bizim için bir direnç bölgesi değil bir destek bölgesi olarak çalıştı. Ve bu bölgenin altına düşmemesi için arkadaşlar çok ciddi bir alım emirleri vardı. Ve hala o bölgenin altına düşmedi arkadaşlar. O bölgeyi koruyorlar. Aynı zamanda burası daha önceden oluşturulmuş bir destek bölgesi. Bakalım ilerleyen günlerde, ilerleyen dakikalarda neler olacak arkadaşlar. Hatta ben bunu buradan silmek istiyorum. Yeni bir kontrol çekmek istiyorum. Sabit aralık formu hemen şuradan. Evet, gördüğünüz gibi şu an için bu bölgenin çok ciddi satış baskısı olduğunu ve alım baskısı içerisinde olduğunu görüyorum. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim indikatöre. Solano tamam yerinde. Evet. Arkadaşlar indikatörümüz için şurada göstergeler ve stratejiler bölümüne tıklıyoruz.
MFI yazıyoruz arkadaşlar. MFI Pro. Bir kere tıklıyoruz üstüne. Evet, indikatör karşımıza bu şekilde çıkıyor. Ufak bir ayarımız var aslında. Hemen ayarlar bölümüne giriyoruz. Stil bölümüne giriyoruz. Hatta girdiler bölümünde de pardon, ilk önce stil bölümündeki Money Flow Index işaretini kaldırıyoruz. Daha sonra EMA 2'yi 20 yapıyoruz. EMA 3'ü tekrar 20 yapıyoruz ve konuyu kapatıyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz. Evet, aslında fiyat akış endeksi bu şekilde çalışıyor. Şimdi tabii ki tüm zaman dilimlerinde de çalışabilir. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ama öncelikle şunu söyleyeyim sizlere. Burada en öncelikle aramanız gereken konu bir uygunsuzluk, yani uyuşmazlık problemi, yani bir negatif uygunsuzluk, bir de pozitif arkadaşlar. Bunlara baktığınız zaman fiyat aslında size bir nevi yol gösteriyor. Bu şekilde takip ettiğiniz sürece arkadaşlar fiyatın aslında ne tarafa doğru gidebileceğini siz de artık kestirebiliyorsunuz. Fiyatlar yukarı yönlü devam ederken buradaki MFI indeksinde arkadaşlar tepeler artık düz gitmeye başlıyor. Yani burada tabii ki bir uyumsuzluk var. Aynı zamanda çok fazla alım bölgesi olan 80 bölgesi ve çok fazla satım bölgesi olan 28 bölgesindeyiz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Güncel olarak bir bakalım. Güncelde şu an gördüğünüz gibi bir alım bölgesinde, yani çok fazla arkadaşlar satış yemiş ve artık 29'a kadar inmiş ve buranın bizim için gerçekten karlı bir alım bölgesi olduğunu gösteriyor. Ve buraya kadar düştüyse yukarı yönlü hareketlerin gelme ihtimali yüksektir. Peki ben buraya bir işaret koyayım. Yatay bir çizgi koymak istiyorum. Evet, yatay bir çizgi koyduğum zaman oraya fiyat ne zaman geldiyse siz de görüyorsunuz ki hep bir tepki almış arkadaşlar. Bakın fiyat oraya gelmiş, hep bir tepki almış. Örnek vermem gerekirse hatta şöyle bir geri sarma çubuğundan şuradan bakalım. Grafiği sıfırlayalım. Bakın fiyat buradaki 29 seviyesine gelmiş ve fiyat yukarı yönlü devam etmiş arkadaşlar. Ve şunda bakın çok net bir şekilde bir pozitif uyumsuzluk var. Lütfen bunları da yakından takip edin. Mesela buradaki dip bölgeler yukarı yönlü giderken fiyatın gördüğünüz gibi aşağı yönlü gittiğini görüyorum. Yani aslında ileriki seviyelerde, ileriki saatlerde yukarı yönlü hareketlerin gelme ihtimalinin yüksek olduğunu görebiliyorum. Zaten de arkadaşlar ciddi bir alım bölgesinde, 29 bölgesi de ve fiyat yukarı yönlü fırlıyor. Hemen şöyle bakalım tekrar arkadaşlar. Aynen bakın bir 29 bölgesinde alım bölgesinde ve fiyat buradan yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Altına düşmüş, hatta 18 bölgesine kadar düşmüş ve fiyat arkadaşlar buradan yukarı yönlü hareketine devam etmiş. Tabii şimdi ben bunları şu şekilde büyüteyim.
Bakın tekrar burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 17'nin altına düşmüş ve fiyat buradan tepki almış. Siz buradaki grafikteki durumları çok belki küçük olarak görebiliyorsunuz ama bana kalırsa arkadaşlar %6'lık bir çıkış gerçekten iyi bir çıkış ve daha sonra da zaten yukarı yönlü hareketler buradan yüzde hemen 16 gibi bir yükseliş gelmiş, bir sıçrama gelmiş arkadaşlar. Hemen şöyle baktığımız zaman aslında farklı bir coin'e bakalım. Evet, farklı bir coin'e girdiğim zaman arkadaşlar aslında burada yakalamamız gereken en güzel şeylerden biri arkadaşlar nedir? Uyumsuzluklardır. Dediğim gibi bir pozitif uyumsuzluk yakalarsanız sizin için olmazsa olmaz bir kârdır arkadaşlar. Nedir? Bakın burada artık fiyatın dipleri gitgide gitgide alçalırken burada ise bir topo formasyonu niteliğinde arkadaşlar MFI indikatöründe artık yüksek dipler yapmaya başlamış. Mesela şurada olduğu gibi. Ama fiyat bakın buradan, hatta fırçamı alayım. Fiyat burada, evet, ve yeni yapılan dip ise şurada ve daha sonraki, evet, tam olarak şurada. Ya fiyat aslında gördüğünüz gibi aşağı yönlü giderken çok ciddi bir şekilde MFI indikatörü yukarı yönlü bir uyumsuzluk olduğunu gösteriyor. Bir pozitif uyumsuzluk olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla fiyatın yukarı yönlü gitme ihtimalinde yüksek olduğunu gösteriyor. Ve burada 31.54 bölgesindeyiz. Yani aşırı alım bölgesindeyiz. Daha doğrusu yanlış söyledim, özür dilerim. Normalde aşırı alım bölgesi 79 ama ben burayı aşırı alım fırsatı olarak nitelendiriyorum. 0.29.01 bölgesinin artık fiyatın çok ciddi düştüğünü ve buralardan dönüş sinyalleri yakalamamız gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ve buradaki uyumsuzluğu da yakaladığınız takdirde fiyat zaten yukarı yönlü hareketlerine devam edebiliyor. Hemen şöyle şuradan şuraya kadar gördüğünüz %16 bir kar realizasyonu. Şimdi ben bir fiyata odaklanayım, bir fiyata zoom yapmak istiyorum. Ben burada neler yakalayabilirim? Şöyle baktığım zaman ben burada evet bir uyumsuzluk görmüş olabilirim. Ve uyumsuzluk gördüysem hemen şurada arkadaşlar ilk önce bir destek bölgemi burada ayarlayabilirim. İlk önce bir destek bölgesinin olduğunu görüyorum. Birinci temas geliyor bir yukarıya, tekrar burada ve tekrar burada. Yani buranın altına salmadığını anlayabiliyorum. Hemen bu sefer direnç bölgesinin karşılığını çiziyorum. Evet, direnç bölgesi 1, 2, 3, 4. direnç bölgesi. Yani burada bir yatay piyasa, bir konsolidasyon olduğunu görebiliyorum. Ve fiyat yukarı yönlü kırılırsa, ki kırılacak gibi duruyor, ben o zamanki pozisyonumu yakalamış oluyorum. Yani yukarı yönlü long pozisyonları açabiliyorum. Burada aynı zamanda change of character yapısı gerçekleştiğini görüyorum. Hemen Price Quantity indikatörümüzü açalım. Evet, Price Quantity indikatöründe bir change of character yapısının gerçekleştiğini görebiliyorum arkadaşlar.
Aynen. Bakın tam olarak burada change of character yapısı, yani yukarı yönlü hareketlerin kırıldığını bize gösteriyor. Aynı zamanda burada ben ne görüyorum? Bir order block görüyorum arkadaşlar. Daha sonra yukarıda bir order block. Peki şimdi ben bunları gördüm, yakaladım. Okey, çok güzel. TrendFlex algı indikatörümüze bakalım. Çok güzel bölgede bir sell yakalamışız ve çok güzel bölgede bir buy sinyali yakalamışız. Bu da cepte. Her şey güzel. Tam istediğimiz gibi. Peki en son artık ben burada şunu görmek istiyorum. Demek istiyorum ki kardeşim ben burada sabit aralıklı hacimi görmek istiyorum. Evet. Eğer istediğim bölgenin evet üzerine çıkmışsak, yani satış baskısının, bakın buralarda satış baskısı çok fazla. Bu satış baskısının üzerine çıktıysak arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı yönlerde çok fazla alım baskısı var. Ve point of control bölgesinde üzerinde olduğumuz için bakın bu da bizim için cepte. Ben diyorum ki ona da okey diyorum. O da cepte. Daha sonra pivot bölgesine bakmak istiyorum. Pivot bölgesinin standartına bakmak istiyorum. Onun da üzerine artık attık atacağız arkadaşlar. 1 saatlik time frame'den bahsediyorum. 15 dakikalık time frame'den bahsettiğim zaman zaten onun üzerindeyiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani demem o ki yani burada yakalamış olduğunuz, çok kısa bir şekilde devam etmek istiyorum. Çünkü videoyu çok fazla uzatmaya da gerek yok. Burada yakalamış olduğunuz konu aslında bir uyumsuzlukla ilgili arkadaşlar. Yapmanız gereken aksiyonu almanız gerekiyor ve bu aksiyonu aldığınız takdirde fiyat çok güzel bir şekilde yukarı yönlü devam edebiliyor. Mesela pivot bölgesi standartını kapatayım. Peki burada bak başka bir coin'e bakıyorum. IT'ye bakıyorum. Burada bir uyumsuzluk var mı? Aslında burada da bir uyumsuzluk var. Fiyat aşağı yönlü devam ederken bakın burada dipler artık yataya bağlamış. Ben net bir uyumsuzluk arıyorum. Net. Tam böyle istediğim bir uyumsuzluk arıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Hemen şöyle net bir uyumsuzluk arıyorum. Hatta bir saatlik time frame'de net bir uyumsuzluk arayayım. Yani şöyle hızlı bir şekilde fiyat düşüyor ama tepeler yukarıya doğru devam ediyor. O da istediğim gibi değil. Evet, bu da bizim için bir uyumsuzluk. Negatif uyumsuzluk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fiyat yukarı yönlü devam ederken aslında burada bir minör trendimiz devam ederken yeni yeni yüksek tepeler yapılırken arkadaşlar artık bakın burada ne oluyor? Tepeler artık eşitleniyor. Yani yüksek tepe yapılamıyor ve en alçak tepe de burası arkadaşlar. Dolayısıyla bizim için artık kırılım noktasının geldiğini gösteriyor. Yani aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğinin sinyalini veriyor arkadaşlar. Ve aşağı yönlü kırılım geldiği zaman ve görüyorsunuz trendde aşağı yönlü kırılıma devam ediyor. Yani aslında burası bir öncekinin aynısını yapmış olsaydı aynen grafikte bir öncekinin aynısını yapar. Hemen şöyle Grafikte bir önceki aynısını yapıp yukarı yönlü hareketine devam etme eğilimi vardı arkadaşlar. Ama burada görüyorsunuz ki tepe çok alçakta artık, yani düşüş sinyalini net bir şekilde veriyor arkadaşlar. İşte bunları takip etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakalım. Yani buralarda mesela yapmanız gereken tabii ki ufak noktalar var, nüanslar var arkadaşlar. Sadece bunlara, indikatörlere, grafiklere bakarak hareket etmek de doğru olmaz. Formasyonu da yakalayabilirsiniz. Mesela evet, geçen gün sizin için paylaşmıştım FET'i, hatırlarsınız videoda da söylemiştim. Olması gereken muhtemel hareket nedir onu da söylemiştim. Bakın normalde tepeler yukarı yönlü hareketlerine devam ederken burada aslında tepeler gitgide aşağı doğru düşüyor. Ve buradan görüyorsunuz aslında şöyle göstermek istiyorum size. Evet, ben videoyu anlattığımda aslında aynen grafik bu şekildeydi hatırlıyorsanız. Ve demiştim ki büyük ihtimal bu denli pozitif bir atmosferde piyasada fiyat gelir buradan böyle yukarı yönlü devam eder demiştim. Beni yakından takip edenler bilir. Ve şu an evet fiyat geldi, destek bölgesinde tutundu, böyle yukarı yönlü gitmeye de eğilimli. Ama normalde baktığınız zaman hani kısa vadede para kazanmak istiyorsanız arkadaşlar şunu söyleyebilirim size çok rahatlıkla. Fiyat yeni yüksek tepeler yaparak aslında trendini burada takip ettirebiliyor. Ama baktığınız zaman MFI Pro'da baktığınız zaman tepeler gitgide gitgide ya eşit oluyor, eşit bir şekilde oluyor veya gitgide alçalıyor. Bakın burada da gördüğünüz gibi fiyat gitgide alçalıyor arkadaşlar. Ama burada fiyat gitgide yükseliyor. Dolayısıyla ileriki saatler, ileriki tarihlerde nedir arkadaşlar? Fiyatın düşebileceğinin net bir işaretidir. Net bir onayıdır arkadaşlar. Bunu tabi Price Quantity indikatörüne baktığımız zaman aslında bir order bloğun altında kendini görebiliyoruz. Pivot noktasına baktığımız zaman arkadaşlar pivot noktasını da görüyorsunuz 1 saatlik time frame'de 0.460 seviyesinde, yani buraya bir temas gerçekleşebilir. Aynı zamanda TrendFlex algı indikatörümüze baktığımız zaman bir buy sinyali, daha sonra bir sell sinyali birlikte aslında düşüşün gelebileceğini bize gösteriyor. Peki şöyle takip edelim. Neler olmuş? Bakın fiyat gitgide gitgide artık görüyorsunuz yani orta bölgedeki 50'nin altına düşmüş ve aslında aşağı yönlü hareketlerin devam edebileceğini bize göstermiş. Evet bakın fiyat gitgide artık destek bölgesine gelmiş. Şu an için bir dönüş sinyali. Ben ne demiştim arkadaşlar? 0.20, pardon özür dilerim. 29 bölgesi aşırı alım fırsatı verilen bölgede, yani çok fazla satım gerçekleştiren bir bölgedeyiz ve dönüş sinyalleri buradan gerçekleşebilir. Hemen bakalım.
Dönüş sinyalleri gerçekleşebilir mi? Evet, dönüş sinyalleri yakın bir tarihte gerçekleşeceğini net bir şekilde gösteriyor bize. Bakalım. Evet. Zaten burada da bir change of character yapısı gerçekleşmiş. Yani kırılım gerçekleşmiş. Ya fiyat yukarı yönlü gitmeye de meyilli arkadaşlar. Zaten çok ciddi bir destek bölgesindeyiz. Gördüğünüz gibi yukarı yönlü hareketler bir sonraki order block seviyelerine kadar devam edebilir. Bunları da takip etmenizde kesinlikle fayda var arkadaşlar. Evet, benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Aklınıza takılan sorular varsa bana sormaya çekinmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi TrendFlex algı indikatörüne, Price Quant indikatörüne, Dynamic osilatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.